Bir yağmur yağıyor üzerimize. Bütün bir zamanın bizden aldıklarını inat. Her bir yanımızı ıslatırcasına gecenin zifiri karanlığında yarım kalan düşlerimizden. Muzdarip yüreklerimizin yorgun ve yılgın akşamlarında bize kalan ne varsa almakta. Sağanak sağanak. Yalnızlığın yalnızlığa esir düştüğü sokakların tenhasında kalan ruhumuzun susuzluktan çatlamış dudaklarına bir rahmet denizinin yağmuru gibi dokunmakta. Hafif ve sıcak. Şehrin tenha ve kimsesiz kaldırımlarında kaybedilen umutların bir hayal denizinin orta yerinde çaresiz ve korkulu bekleyişlerin bütün esrarını perdeleyen bir sis yumağını aralayan bir yağmur. Sessiz akşamların yorgun kalbine serseri bir ağ gibi dökülen yağmur değildir aslında. Kelimedir yağan, sağanak ve çılgın. Kelime, duygularımın demir attığı liman. Derdimi kelimeler anlıyor ancak ve masum çığlıklarımı duyan. Kelime, bir sığınak, şefkatli bir anne gibi saklayan. Kelimeler yaşıyor bende, ben ise kelimelerde. Bir güvercin gibi konarlar pencereme. Masum ve katil ve yalnız. Yağmalanan yüreğin hüzünlü bakışlarına bir pınar gibi akıyor her kelime. Kah nahide bir silüetle kıvrılan bir serkeş, kah dervişane bir eda ile boynu bükük ve mahzun bir dilenci. Kelime, sonsuzluğa açılan pencerem, zirveye tırmandığım birer basamaktır her kelime. Ummana seslendiğim bir çığlık. Kelime, bütün sevinçlerimi, bütün hüzünlerimi, bütün heyecanlarımı yüklendiğim teknem. Seher vaktinin o en tatlı anında kelimeler uyandırır beni. Ebediyete seslenen nameli sesiyle bir yakarış, kimi zaman naçar ve hazin. Kelime, Yaradan'ın bizimle konuştuğu an. Kelime, bir dua, bir istek, bir dilektir, an be an. Sevgiliye dökülen gözyaşı, yaktığın bir ağıt, kaybedilenlerin ardından. Kelime, Yusuf'un kuyuya atılma sebebi, kardeşlerin ihaneti, Yusuf'un kuyudan Mısır'a uzanan çığlığı, çölün kavurucu kumlarında kıvrıla kıvrıla akan Nil'in çağlayan sesi, Yusuf'u zindana attıran Züleyha'nın yüreğinden kopup gelen haykırışıydı kelime. Kelime, Davud'un çağları delen sesiydi. Eyüp'ün sabır dolu duası, Musa'nın denizi yaran asası, Süleyman'ın bütün canlılarla anlaşabildiği dili, İbrahim'i yakmayan ateşti kelime. İlmek ilmek dokunan kumaşıydı bir medeniyetin, bir haykırıştı kelime. Bütün bir çoraklaşmış iklime meydan okuyan, ki yemyeşil filizlendi her bir karesinde toprağın, bir ırmak gibi, aktığı her coğrafyaya sonsuz bir hayat müjdeliyordu kelime. En sert taşları bile toprağa dönüştüren, baş eğmeyene baş eğdiren, diz çökmeyene diz çöktüren, mazlumu zalime, zayıfı güçlüye efendi kılan kelimeydi kuşkusuz. Divaneyi çöllere düşüren, çılgına dağları deldiren, bülbülün aşiyanını külbe-i ahzana çeviren kelime değil miydi? Madde aleminden sıyrılıp mana aleminde bizi bir yolculuğa çağıran kelimeden bahsediyoruz. Bütün anlatılanları anlamlı kılan bu mana alemidir. Bizim için var olmamızın, varlığımızın sebebinin yazıldığı alemden, kelimelerin üzerimize sağanak sağanak yağdığı alemden, üstümüze yağan yağmurdan, yorgun ve yılgın akşamlarımızda bir rahmet yumağı gibi dokunan yağmurdan, yani kelimeden. Kelime dünyam, kelime ben.